Sabah seni bahçede görmüşler. Maşallah. Halin keyfin yerinde mi?
Bu aralar gökte miyim yoksa yerde miyim diye mi soruyorsun?
Merak ediyoruz seni. Seveni çok olan merak ederler.
Benim gibi garibi kim sever amca?
Estağfirullah. Vallahi günde 5 vakit Hasna yengen seni soruyor. Bakma bazen darlıyor ha. Yani yalan yok. Ama insanın seveni, sevdiği yanında oldu mu merak ediyor. Eşyanın tabiatı böyle bir şey zaten. Cüneyd'im bakma. Güzel bir şey aslında.
Başkasını merak etmek mi güzel yoksa başkasının merak etmesi mi?
Niyetine girmek güzel Cüneyd'im. Niyetine girmek güzel. Ya Allah!